Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber kaskımı inceliyoruz. Alkış çok yüksek yapamıyorum çünkü babam içeride televizyon izliyor, bana kızabilir. O yüzden. Arkadaşlar bugün size e, kask tanıtımı yapacağım. Kaskımın yanında eldivenlerim var ve kask için bandanam var. İlk önce kaskımızı tanıtayım, sonra size ayarlatacağım. Şimdi bir saniye şöyle yaparsam bir saniye. Tripodu ayarlamak biraz zor. Şöyle yapayım ki şu an kaskı daha iyi görün. Evet. Şu an yani kamera bana dönük olduğu için bir saniye şu lamba çok gözüm alıyor. Böyle nasıl böyle karanlık ama bir modeline getiriyorum. Böyle iyi. İlk öncelikle kaskım, yani şu an ben, bana şu an kamera görüyorum ya. O yüzden kaskın markası ters okunabilir. Evet arkadaşlar, kaskım N C R kask. Dur, burada Ece, Ecer belgeli bir kask bu. Large kask. Şöyle. Böyle. Yanı böyle. Bunun bir üst modelim var, bilmiyorum. Arkadaşım aldı. Çınar diye bir arkadaş var. Siteden. O aldı. Onun işte yeni model. Şurada burada N C R. Burada Bel Ece belgesi yazıyor işte. Burada da N C R var. Şimdi gelelim dışını ilk önce inceleyelim. Gelelim üst havalandırmalar. Ulan oğlum bir şey kırmayak kaskı. Çok pahalı, iki bin lira. Şimdi gelelim üst havalandırmalarına bakın. Azıcık daha ışığı açayım, daha net görün. Üst havalandırmaları şöyle mesela böyle tırtıklı. Böyle birinci aşama, böyle ikinci aşama, böyle üçüncü aşama. Üçüncü aşamaya kadar var yani bak. iki, bir, sıfır. bir, iki, üç. Bu kadar var. Ya elinizde böyle kapatıp açabiliyorsunuz. Yani şöyle burasındaki de aynı. Böyle kapatırsın. Bazen zor kapanıyor da. Ya ben bir gücüm yetmiyor bunları kapatmaya. Tam açık ya şimdi bunlar. Üst havalandırması böyle. Şimdi üst havalandırma çok bahsetmeyeceğim. Şu vizörü açayım hatta. Bakın önde de ha böyle. Bak. Ha, kapandı. Ha, açıldı. Bunu aslında elinizle de yapabilirsiniz. Kapalı haldeyken. Bakın kapattınız ya, şuraya bir basıyorsunuz açılıyor. İşte bunu da kapattık. Şimdi gelelim dış kısmında daha bir şey kaldı mı? Dış kısmında. Ha, bu var. Bunu ne zaman tanıtırım? Bunun iç kısmındayken şurada kırmızı tuşun ne işe yaradığını şuradaki. Işığımızı azıcık kısalım.
Böyle güzel. Şimdi azıcık daha kameramızı şöyle, tam böyle iyi. Şimdi aa, ne olmuş buna ya? Oo. Ben kaska bir şey olunca üzülüyorum. Benim param aldığım için. Neyse. Şimdi vizörüne gelelim. Vizörü kaç aşamalı bekleyin hep bakalım. bir. Her an odaya biri girebilir. bir, iki, üç, dört, beş. beş kademeli vizör var. Aşağı inerken de bir, bir, iki, üç, dört, beş. Şu an iki şey atladım. Ama şimdi beş. Şurada şu kısımda bak şu kırmızı var ya. Burada buna basıyorsun, çenesi açılıyor. Hemen göstereyim size. Hemen şöyle şuradaki bir saniye şöyle. Sizin her şeyi görmeniz için hoşum. Evet, şöyle güzel. Şuradaki tuşa basıyoruz ve nereden tutacağız? Evet, kaskımızı açıyoruz. Biraz zor açılıyor da. Evet, kaskımız görünümü şöyle. Bekleyin. Azıcık tripodu uzağa alayım. Sonra evet, kaskın görünümü böyle. Şöyle bence çok şık. Sade. Ben mat aldım. Mat daha sade durur diye. Şöyle şık. Sade bir görünüm var bence. Kapanması da çok kolay. Kapatırken de buradan tutuyorsunuz. Hop bak tık edecek bak. Dur. Sessiz tık edecek bak. Tık bitti. Ama sakın o da şu modelde bak şu. Burada anlarsınız bak bu eski modeli galiba. Şuradaki vizör kapağı büyük. Yani vizör diyorum, havalandırma. Bak onlarda vizör açıkken çene açılır, kaskı açabilir, çene aç, çeneyi açabilirsin ama bak bunlarda açamazsın. Adam burada sana uyarı vermiş bak. En fazla buraya kadar kalkar. Bu çene açmayı da açarsan, bu çene açmayı açtığın zaman da bu yukarı kalkıyor ya, vizörü kırar. Yeni modellerde bunu yapılmış ama bu eski modellerde vizörü kırar. Buraya bir şey ısırmış galiba. Bak vizörü kapatıyoruz. Çene açılır öyle, çene açmayı öyle açıyoruz. Bak vizörü kapatıyoruz, çene açmayı öyle açıyoruz. Şu an tam açmaya gerek yok. Sonra şu vizörü açıyoruz. Bu kırmızı tuşun anlamını size direkt göstereyim.
Bir saniye. Bu. Şöyle bir görünüm var. Böyle güzel. Bu güneş gözlüğü oluyor yani. Güneş gözlüğü bence bana göre çok e, ihtiyaç duyucu bir şey. Bu da vizörümüz işte. İçi de şöyle bir saniye. Tamam. İçi de şöyle direkt dur göstereyim size. Aa, bağlamış. Bu, bu bağlama şeyini de göstereyim size, göstereceğim size. İçi de direkt şöyle mavi gibi bir şey yani şöyle. Şimdi şunu şey bunlar mesela bunu şu var ya şu şunu şuna bağlıyorsun, şu kırmızı şeye bağlıyorsun direkt oraya. Ba- onu da göstereyim size direkt. Şimdi bakın bunun yatay şeklinde sokacağınız bunu kırmızı şey. O kırmızı şeyi size çok gösteremiyorum ama şimdi. İpi de kısa ya. Bak şu. Şuraya. Bak şöyle bakın izleyin. Şöyle tutuyoruz. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle full. Bunu da işte motorcu gibi yani böyle elinize asarsınız motorunuzdan indiğiniz zaman falan. Bu da öyle kullanırsınız bağladıktan sonra. Şimdi bu kaskla ilgili şeyler buraya kadardı. Bunu da böyle çıkaralım. Kask iki dakika bir kenara alalım. Kask. Kask şurada dursun kaskımız. Şöyle. Yani kask bence bir, bir saniye. Dur. Tripod. Tripod. Türkçemi kaybettim onu. Şöyle. Şöyle. Bence arkadaşlar şöyle güzel ya. Bir şey alayım ben, bekleyin. Evet arkadaşlar böyle güzel. Şimdi size neyi bas? Allah tripodun ayarını bozduk. Vallahi billahi. Şimdi bir saniye. Arkadaşlar video şu an kesilebilir. Bir saniye. İkinci parta gelir. Tamam. Kesildi. Size şöyle iki tane eldivenimi göstereyim. Eldiven, motorcu eldiven. dört yüz liraya aldım bunları. Direkt şöyle takayım. Bildiğin motorcu eldiveni. Çok profesyonel bir eldiven de değil. Çok da kötü bir eldiven. O orta, ortadan bir tık daha iyi ama. Şöyle giyiyorsunuz. Buradan da işte markasını söyleyeyim. Sport markası var şöyle. Arkadaşlar elinde çok güvenilir hissediyor ama sadece şunlardan hissettiriyor. Bak bir şunlar, iki bak parmaklarının üstünde e, koruma şeyleri var, parmaklarını koruyor. Bu gayet iyi. İkinci çiftini giymeye gerek var mı bilmiyorum ama göstermek amacıyla Sokacağız elimizi de. Şöyle göstermek amacıyla da şöyle bana duruyor. Böyle. Böyle. Ben bunları seviyorum. İyi vallahi, sıcak tutuyor. Mis gibi. Şimdi bunu da çıkartıyoruz. Şimdi kask giyme zamanı. Şimdi bir de gözlüklü kişiler beni izliyorsa izleyin görün tabii ki de. Şimdi gözlüklü kişiler bana diyor ki abi biz nasıl takacağız bunu? Nasıl takacağız ya? İşte bak, sakın bana demeyin, ayıp. Şimdi bunu gözlüklü abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bunu sakın gözlüklü haldeyken şöyle takmaya çalışmayın ya da beş kafaya takmaya çalışmayın. Girmez. Gözlüğüme vuruyor, gördünüz mü? O yüzden şu çene açılır, açıyoruz. Çeneyi yani. Bam bam bam. Tam sonuna kadar açtık mı? Bak, ilk önce Allah Allah. Bir saniye. İlk önce şöyle bandana alıyoruz. Motorcu işte kask bandanası. Bir saniye. Ben bunu yüz birden almıştım. Babam bana bu kask almadan olmadan önce babam bunu bana yüz birden almıştı. İşte oğlum üşürsün falan filan diye. Ben de bunu dedim lan ne kask içinmiş bu. Ya da tam kask bandana alabilirsin ama ben bunu daha çok seviyorum. Şöyle geçiriyorsunuz bunu. Burnunuza getiriyorsunuz. Sonra arkadan da şık bağlıyorsunuz. Bence hmm, iyi oldu ya. İyi oldu gibime geldi. İyi oldu, iyi. Böyle iyi oldu işte. Sonra şimdi bu kaskı takacağız. Bir ayrıntı. Niye bunu yaptım bilmiyorum. Şimdi gözlükler için diyorum bak. Gözlükler gözlük, gözlükler için diyorum. Şimdi bunu taktık mı gençler? Şu. Şöyle tutuyorsun. Aman abi. Bak şimdi buralar yamuldu, gördün mü, aşağı düşüyor. Bunu ne yapıyoruz biliyor musun? Kask tam oturdu değil mi? Bunu alıyoruz kaskın arasına. Hı. Kaskı tam kafaya oturttuktan sonra oturdurduk, oturtturduktan sonra bunu buraya, bunu buraya. Sonra bunları açıyoruz. Nerede lan o? Aa, bak burada. Kaskın şu çengelleri var ya. Bunu da yukarı çekebildiğimiz kadar çekin. Sonra kask böyle duruyor ya. Bunu azıcık yukarı, benim saçlar uzun maşallah. Böyle. Düştüğüne bakmayın. Sonra bunu benim katta gösterdiğim gibi en sonuna kadar bağlıyoruz.
Hı, bak böyle güzel. Allah oğlum burun deliği burada. Hı, böyle. Bunu bağladık ya, çene açılır böyle kullanırsınız ama ben size diyeyim, kaza yaptığınızda kesinlikle yüzünüzü koruma şansınız yok. Şak diye vurursanız yere iptal maalesef. Esselam. Sonra da bunu böyle kapatırsınız. Ya ben vizör kapalı hiç yakışmıyor bana mesela, şöyle yapayım. Hiç yakışmıyor. Ben böyle kendime daha çok yakıştırıyorum. Hatta şöyle de güzel oluyor da. Böyle bana daha çok yakışıyor. Ben kaskımı böyle kullanmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Kask iyi yani. Şu an beni hiç daraltmıyor, etmiyor. Bir saniye şöyle. Hı. Beni şu an gram daraltmıyor, etmiyor. E, bu kadar videomuz. Hepinizi seviyorum. N C R kask almanızı tavsiye ederim. Hem de çok ederim. Başlangıç için ama şimdi altı yüzlük, yedi yüzlük motorlar için de çene açılır kesinlikle almayın. Kesinlikle. Ya da elli sekiz tam kask alın. Ne bileyim. Alın yani, iyi markalardan alın, tamam mı? Bu sadece başlangıç işte elli C C, yüz yirmi beş C C. İşte en fazla iki yüzlük motor için bu. Yok altı yüzlük motor, beş yüzlük motor, dört yüzlük motor. Sakın sakın yani kesinlikle almayın, tamam mı bunu? Bu başlangıç motorlar için. Hepinizi seviyorum. Ee, abone ol, abone olmayı unutmayın. İçinizden gelirse de bir like beklerim sizden. Daha ne diyeyim? Eski YouTube kanalından alışkınım ama neyse, hatırlatmayın bana. YouTube kapattı maalesef. Çağrı. Neyse. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Ee, içinizden gelirse bir like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir dahaki videoda isterseniz yorumlara yazarsınız veya motor videosu mu gelsin, tanıtım videosu isterseniz atarız, istemezsen atmam. Muhtemelen tanıtım videosu gelecek. Hepiniz seni seviyorum dostum. Yani sizi. Yani hepinizi seviyorum. Bay bay. Kendine iyi bak.